Uf, şu paketlere bak. Abla geldi. Zidane gelsin. Olmadı. Gel vicdansız. Değer mi? Zaten kullanmayacağız. Uf, şu paketlere bak. Selam gençler ve ruhu genç kalanlar, hepiniz e, Ümitcan Kuki YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün F C yirmi beşte paket açacağız. on iki bin F P'miz vardı galiba. Black Friday. Uf, şu paketlere bak. Çok iyi oyuncular gelmiş. Onları kullanabiliriz. Yani kullanmak derken pakette çıkarabiliriz. O yüzden doğru bir zamanlama olduğunu düşünüyorum paket açmak için. seksen çarpı ikimiz varmış. Onu bakarız. Hatta paket açmadan önce şu seksen çarpı ikiyi paket derken promosyon paketi. Şunu bir deneyelim ya. Şöyle bir heyecan. Ah, tırt. Geç. Şimdi hangi paketler var bakalım. Promosyon önce şu globale bakmak istiyorum. Oo, yüz nadir, hiç gerek yok. Yani hep şey çıkar, kopya çıkar. seksen altılık iki tane bak, çok iyi bu. Bu iyi bak. Bu çığır açan nadir oyuncu on iki tane. Buna gerek yok. Şu otuz dakikası mı var bunun? Bir saati var. Şunu kullanacağım. Bu hakkımızda olsun. iki bin beş yüz süper sezon başına iki tane seksen beş, en az seksen ikilik on beş tane olabilir. dört nadir, yirmi dört nadir yok. Yıldırım temel paket üç tanesinin seksen dört. Bunu açarım. Bu güzel bu arada. Açarım bunu. Çığır açan seksen bir üçlük. Bu çok iyiymiş. Kaç tane hakkımız var? Bir tane mi? Yoksa sınırsız mı? seksen iki. on tane. otuz. Bunu da açacağım. Bunlar bedava. Walkout. En az seksen altı ratingli. Bu da olabilir. Of, neler çıkmış abi. Kafayı yiyeceğim. Harbiden kafayı yiyeceğim. Şu bedavaları açalım da önce. Evet evet. Hacı. Kamara. Satılabilir miydi bu? Ee, bir tane daha bedavamız vardı. Şunu da açalım abi. Abla geldi. Kötü başladık. Abi önce ne açacağım biliyor musunuz? Bu gerçekten iyiymiş bu arada ya. seksen beş bin walkout. Of, bu çok iyi ya. Of, bu çok iyi. Gerçekten çok iyi bu ya. Abi bir tane bunu açacağım önce. Dayanamayacağım. Hadi bakalım. Zidane gelsin ya. Musiala mı? Watkins arkası. Rant. Hiçbir tamam. Hiçbirisinde yerim yok maalesef. Çok üzgünüm. Abi bir sürü oyuncu çıktı burada. Kullanamayacağız ya. Şuraya bak. Evet. Şuradan devam. Binlik walkout seçimi. Şansımızı deniyoruz. Önce bunu deneyelim. Önce bunu deneyelim.
Little. Göster. seksen beş Zhegrova. seksen altı Orsolini. seksen altı Gallagher. Gallagher Gallagher. Yalandan bas. Ah, seç. Zaten kullanmayacağız. Şundan açalım bir tane. Hadi artık gelsin bir şeyler ya. Para kalmadı. Yanlış bir şey mi açtım ben? Ha, walkout. Hep seksen altı kafa yiyeceğim ya. Abi kafa yiyeceğim ya. Gerçekten kafa yiyeceğim ya. Gelen adamlara bak ya. Ver abi bir tane daha ver. Uyuz oldum. üç ile başlatacağız. Göster. seksen altı yine geldi. ikiyi ver. doksan Kurta. Zaten kurtağımız var da. seksen altı Meat. seksen altı Patiguero. seksen altı. Mecbur Kurtağ'ı alacağız. Bir tane bir açabilir miyim? yüz zaten. Al, kullanmıyorum hiçbirinizi. Çöpe atacağım. Olmadı. İki paket. Tamam açalım abi, al. Aynen. Kafayı yiyeceğim. Şunu da açalım. Top mu geldi? Trippier mi? Trippier. Abi sağ bekten kusacağım şimdi ya gerçekten. dört bin dört yüzümüz kalacak. dört bin dört yüze de global limitten buradan komple gireceğiz. Tamam. Şunu bir daha alalım.
Polatlı'da attı da fili, el yalandan yattı da fili, yumurta kurşun yumur.
Navas. Zaten var ya. Of. Martinez geldi.
Coloris. Açalım. Ben hala bir ümidim var ya. Hala bir ümidim var. Hala bir şeyler sanki böyle ya şu Zidane gelse var ya. Bu arada hiç görmedim kimse Zidane. Yani birkaç kişi de gördüm de YouTube'da çok ne oldu ya? Hata verdi, bir şeyler oldu. İki tane seksen altı. Değer mi? Değsin be abi. Entler arkası. İlk açılış sıkıntı. Bir daha açıyoruz. Rice arkası. Keane. Roy Keane. Bu iyi değildi ama yine bakayım ya. Satılık değil değil mi? beş yüz elli olan iki yüz, dört yüz. E işte. Bakayım şuna bir. Zayıf ayak. Üf, dört. M O oynuyor. Oyun tarzında ne var? İnce pas. Savunması, top kesici. Yani M D O yani çift yönlü oynatabilirim. E işte. Ama orada çok adam var. Lampard var. Xabi Alonso var. Rodri var. Ronaldo var. Açıyoruz. Aa, Pedro. Hadi. Abla geldi. Şanssızlık yani. Yine abla geldi. Görmek istemiyorum bas. Çok sinirlendim ya. Gel artık. Hadi gel. Gel vicdansız, gel kitapsız, çağırmazdım acil olmazsa. Heyecanlanmıştık. Kaçıncı Bernardo Silva? Tamam, mecburen açıyoruz son kez. Gel vicdansız, ah kitapsız.
Orsolini. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. iki yüz kaldı. Yüzlükten iki tane açıyoruz. Gelir şimdi, bununla gelir. Stoper. Hollanda. İngiltere. Bir de Liverpool'da. Manchester United. De Ligt. De Ligt. De Ligt. Ha, atıyoruz çöpe. Açıyoruz son coin'imiz. Şeyimiz. Paketimiz. Ha. Gel kitapsız, ah vicdansız, çağırmazdım acil olmasa. Watkins, lanet olsun. Açalım. Belki gelir. Belki bir ihtimal yani. Gelmedi. Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Şunu da atalım. Son şans. seksen birlik. Acaba seksen birlikten bir şeyler çıkmaz. Çıkmadı. Çıkmadı. Ferdi Kadıoğlu geldi. Ferdi Kadıoğlu finali bir Türk'le yapıyoruz. Olsun. Dursun. Ferdi'ye seksen birlik Ferdi geldi. Evet. Paket açılışımız bu şekildeydi. Şansımızı denedik ama olmadı. Sağlık olsun. Umarım keyifli bir video olmuştur. Sonraki paket açılışlarında ve sonraki F C yirmi beş videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.